Tamam da yani. Şimdi e, dostlara ben demek istediğim şu. E, bazı arkadaşlar beş x, on x lootlardan geldiler buraya. Ömer'im.
Hı hı.
Tabii ki zorluk çekeceklerdir. Burası X bir loot. Biz arkadaşlar o zorluğu çekmemesi için e, senin bu güzel e, şeyine, galerine gerek duyduk. Burada şimdi e, nasıl bir sistem olacak? Yani bu e, hani bu yüksek lootlardan gelen arkadaşlarımıza nasıl bir kolaylık sağlayacak bu galeri?
Aslında abi ya şöyle, bu yüksek loot- lootlar, düşük lootlar falan filan, aslında sana yapılan bu eleştiri ben zerre kadar dikkate almıyorum. Yani çok da umurumda değil. Biz bu sunucuyu açarken tanıtım videosunda açık net olarak bunları anlattık zaten. Bundan şikayet eden adam gelip oynamasın. Net. Yani ben o videoda da söyledim. Ben tek başıma da oynarım bu sunucuda. Önemli olan o değil. Ama burada gerçekten emek vererek oynayan arkadaşlar var. Onların heveslerini kırmaları benim canımı sıkıyor. Gerek yok abi böyle şaibelere. Yani yapacak olsak al. Bu galeriyi yaptık işte. Admin olarak yaptım ben bu galeriyi. Bunun sebebi rol dönmesi için yapıldı. Sunucu kalabalıklaşıyor gün geçtikçe. E biz söyledik en baştan, araç sayımız kısıtlı. Ve bu araç sayısı değişmeyecek diye de söyledik. E çıkan araçların hepsi motorsuz çıkıyor. Trader'a gidiyorlar motor takmaya ki insanlar şampuanları kasmak için göbekleri çatlıyor burada. Motor takmaya gidiyorlar. Motor takamıyorlar. Niye? Çünkü satılmış bir araba yok Trader'a. Orada da başka bir zorlukla karşılaşıyorlar. Böyle e, iyice hırs yapıyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Motor takan adam taktı. Şu an sunucuda çalışan altı veya yedi tane araba var. Bunlar ayrı ayrı grupların arabaları. E, ihtiyar, biz de şöyle düşündük açıkçası ekip olarak. E, dedik ki bir rent-a-car sistemi getirelim. Oyuna bir script yazalım. E, aracı verelim vatandaşa. Aracın I D'si otomatik olarak bizde zaten o script'in içinde script kendisi yaratıyor rent-a-car sisteminde. E, adam kilidi taktığı anda saat işlemeye başlıyor. yirmi dört saat sonra araba olduğu yerde kayboluyor. Otomatik olarak. Önce bir rent-a-car sistemi getirdik. Araç arayıp da bulamayanlar bulsun diye. E, para, para kasmakta zorlananlar paralarını kassınlar diye. Sonra ikinci el nokta com diye ikinci el kısmı açtık. İnsanlar bozuk bulduğu arabaları satıp para yapabilirler diye.
İkinci el nokta com da yani Google'dan aratmayın, öyle bir site de yok yani.
Ha yok ya, ben o espri olsun diye koydum buraya işte ikinci el nokta com.
<laughs>
Yani zaten noktayla da yazmadım. Noktayı yazıyla yazdım falan. ikinci el nokta com takas araçlar dedik buraya da.
Şimdi Ömer'im, Burada sistem nasıl işleyecek?
Dinliyorum abi.
Yani e, ben şimdi bir tane araba buldum burada.
Evet.
Sana getirdim. Bunun bedeli, maliyeti nedir? Ne vereceksin? Yani ya da ben e, tek motoru yok buldum. Aracım yok. Hani puanım da yok. Alamıyorum araç. E, ben aldım, motorsuz bir araç getirdim.
Şimdi abi mesela ha ama burada burada şart arabayı getirmen abi.
E, ben motorlu araç istiyorum senden. Özür diliyorum.
Ben gidip de yerinde arabayı sana parasını verip o arabayla uğraşamam.
Tam Hayır hayır ben getireceğim. Tabii ki buraya sana teslim edeceğim.
Aha.
Artık nereye istiyorsan. Ha bu bölüm, bu bölüm ya da göreceksin aracı.
Buraya gelecek. Araç buraya gelecek. On, evet, aracı göreceğim.
Peki
Motorsuz. Motorsuz araçlara trader yaklaşık üç dört bin lira arasında para veriyor. Ben e, o aracı on bin liraya sayacağım burada. Yeni araç alırsa. Yeni araç alırsa on bin liraya sayacağım.
takas takas fiyatı mı diyorsun?
Takasa girerse, evet, takasa girerse.
Onu verecek.
Eğer
Motorsuz aracı verecek, özür dilerim.
evet,
Sen çalışır vaziyette sıfır araç vereceksin, bir de on T L.
sıfır araç vereceğim.
Tamam.
Evet, sıfır araç vereceğim. Mevzu bu. Yalnız orada bir yanlış anlaşılma oldu galiba. Ben o arabayı on bin liraya sayacağım. Farz edelim ki araba elli bin lira.
Ha, okey okey. Tamam ben de
Otomatikman araba o kırk bin lira verdim, arabasını alacak gidecek. Ama s-, arabayı bana satmak istiyorsa hurda hiçbir şey yok. Yanmış araba. Anlatabildim mi? Ben bunu yedi buçuk liraya almak.
tamam.
Benim he-, hesabım bu idi. Şimdi kafa karışıklığı yaratmayalım. Açık ve net konuşalım. Şimdi hemen şuraya gidelim.
Sen olur fiyat olur fiyatı söyle.
Şuraya gidelim ihtiyar. İhtiyar şuraya gidelim.
Ol gel. Aynen burayı bir inceleyelim.
İhtiyar şuraya gidelim.
Buralara ne yazmışsın?
Evet, buraya gidelim. Şimdi biz bu rakamlarla zaten sonucu zor. İnsanlar eşya bulamıyorlar. Bari paralarıyla marketten alışveriş yapsın diye birazcık para miktarını bol tuttum. Hurda araba yanmış bile olsa, hiçbir parçası bile olmasa dört tekerlek bir koltuk takıp buraya getirdiğinde ben o arabayı yirmi binden alacağım.
Adam koltuk bulamadı. İterek getirdi.
Bulacak. Ha, tamam ya, iterek getirsin. Zaten koltuk takmadan itilmiyor diye bildiğim için öyle söyledim.
Ha, doğru söylüyorsun.
Yani iterek getirdi, bir şekilde geldi araba buraya. yirmi bin lira adamın eline vereceğim. Sadece arabayı buldu, getirdi, sattı. Takasa girerse bu sefer otuz bin liraya sayacağım o arabayı.
Ama on bin diyordu. Ha, on bin diyordu.
İşte o bizim programımız öyleydi. Sonra sunucudaki durumu işte izah ediyorum. Biz de bunları tartıştık, ettik, e, ekiple. Bu rakamları belirledik.
Bu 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 güncel güncel olan rakamlar şu tabelada gördüklerimiz.
İhtiyar. Nihai sonuç budur. Nihai sonuç bu tablo. Evet.
Doğru mu?
Evet. Nihai sonuç bu tablo.
Tamam.
Evet.
Tamam, okey.
Full araç. Adam almış. Bir iki kaza yapmış. Tamir etmiş. Bir şey yapmış. Arabanın her şeyi tamam. Direkt otuz bin. Abi ben bunu satmak istiyorum. Para lazım. Gel kardeşim. Al sana otuz bin lira. Bırak arabayı güle güle.
Peki trader'a trader'a satsa kaç para?
Abi ben
O bilgin var mı? Kaça alır full aracı?
var. Ee, A- Adamın ticaret geçmişine göre değişmekle birlikte arabayı sıfır olarak aldı, geriye sattı, yirmi dört yirmi beş bin bandında alıyor trader.
Evet. Yine altı lira bir kazanç elde etmiş oluyor.
Tabii buradan ekstra olarak bir beş altı lira, e, bize satarsa daha karlı oluyor.
Anladım. Peki e, tekne olayı nasıl oluyor?
Diğer
Tekne olayı.
tekne olayı şöyle oluyor. E, şimdi teknelerde de insanlar şu an haliyle tekne kullanmayı tercih ediyorlar. Çünkü en rahat bulunabilir şeylerden birisi tekne, diğerleri bisiklet. Ee, ama bir süre sonra bıkıyorlar artık tekneden ve onu yükseltmek istiyorlar, araç almak istiyorlar.
Tek, tekneyi nasıl getirecek?
Tekneyi de tekneyi getirmiyor abi. Tekne diyor ki benim teknem var şurada, şu limanda. Tamam diyorum. Ben gidiyorum yerine. Tekneyi alıyorum, kendi kilidimi atıyorum, parasını yerinde veriyorum.
Anladım, anlaşıldı. Tekne olayı da o şekilde. Yani buraya getirme şansları yok çünkü.
Tekne olayı o şekilde. Yok, yok.
Şimdi bisiklet, e, şunu bisiklet hani şu iki tekerlerin bir fiyatlarını bir değerlendirelim.
Abi iki tekerlere fiyat belirlemedim açıkçası şu anda. Ee, piyasada da çok yok. Ee, hani satışı alışı olur mu bilmiyorum ama trader'ın neye satıyorsa ben iki bin lira altına satıyorum. Atıyorum City'yi on bine satıyor, ben de sekiz bin. Dağ bisikletini on iki bine satıyor, ben de on bin.
Ş- Şimdi şöyle bir şey var.
Satış rakamı.
Ömer'im, e, hani bu rentegar kurulduktan sonra eminim ki e, bisiklete, motora rağbet düşecektir.
Hı.
Yani şimdi adam motor var, araba almak isteyecektir. Çünkü böyle bir fırsat doğdu.
Tabii.
Doğru mu? Yani alış fiyatı ne olacak?
Doğru.
Adam yani
Ya adam elindekini satmak istiyor diyorsun değil mi?
tabii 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 getirecek satacak sana abi.
Tamam.
Ben araba almak istiyorum. Böyle bir imkan var.
Abi trader kaça alıyorsa, çünkü biliyorsun trader'da borsa sistemi var. Oyuncu sayısına göre, alışveriş sistemine göre değişiyor trader'ın rakamları. Güncel trader rakamı neyse iki bin üstüne iki bin üstüne şeklinde alacağım. Yani City atıyorum bin beş yüz alıyor, ben üç bin beş yüz alacağım. Dağ bisikletini atıyorum iki bin beş yüz alıyor, ben dört bin beş yüz alacağım.
Onu da fiyat yani çünkü dalgalanmasına göre mi belirleyeceğiz? Yoksa tamam okey.
Dalgalanmasına göre belirleyeceğim bisiklette. Çünkü bisiklet zaten ucuz bir şey. Trader'a sattığında çok zarar ediyor insanlar.
Anladım.
Satarkenden bahsediyorum.
Aynen aynen çünkü yani buyur.
Biz de adamın eli ayağı o bisiklet, en azından bir değer etmiş olsun istiyorum. Yani insanın elinde birazcık nakit para olduğunda morali de yerine geliyor oyunda.
Ya eminim ki bak eminim ki bu arada lambalar mı sönüyor? Bir tuhaf bir şeyler oluyor. Hacı ben şunu da belirteyim. Eminim ki e, bu sistemi getirdikten sonra arabalara rağbet artacaktır. Artık şey yok. Mesela e, adam Vosvos da alır, yanına Lada da alır, değil mi? Üç arabaya da biner.
Abi tabii şimdi bizim sunucuda öyle ekipler var ki yedi sekiz kişi bir tane arabayla sekiz kişi geziyor. dördü içeride oturuyor, dördü üstünde geziyor.
Tabii tabii. Ya hayır, tek de olsa adam keyfidir abi. Bir Lada olur, bir Volkswagen yapmak ister. Gelir bu imkanı kullanabilir. Yani kimse bunu yadırgayamaz değil mi?
Tabii tabii kullanabilir abi. A- ta- abi niye yadırgasın ya?
Ha, adamın altı tane arabası var diyelim. Kimse kimse kimseyi yadırgayamaz.
Abi yirmi beş tane arabası olabilir adamın yani.
Tamam, okey. O hemfikiriz. Gelelim buraya Ömer'im.
Hı hı.
Şimdi burada da bir şey gözüme e, erişti. yirmi dört saat kiralama dört doksan dokuz falan fıstık.
Hı hı.
Onu beş yapaydın ya bari.
Ya abi o işin pazarlama esprisi biliyorsun işte.
E, es biliyorum, peki hadi. Bunu bir açıklar mısın bize?
E, şimdi tabii şimdi ben bu iş için script yazdım bir tane. Ee, bu Scum'da herhalde bir ilk yani. Ee, script'e entegre ettim. Bir server üzerinden e, F T P'ye bağladım. Çalışır mı çalışmaz mı derken bir de Visual Basic'ten bir ara kod yazdım. Arayüz gibi bir şey oldu küçücük. Inject mantığında.
Evet, onu bir detaylı bir açarak, detaylı bir açarak.
A- abi şimdi onu, onu, onu daha fazla detaylı anlatamam yazılım kısmını. Çünkü e, heh, olay, olay şöyle abi.
Yazılım değil, hayır hayır, olayı. Burada nasıl işleyecek bu kiralama olayı?
Adam gelecek.
Evet.
Oyuna yeni başladı. beş bin lira para biriktirdi.
Tamam.
A- Adam yirmi dört saat aracı olacak altında. Ben adam parayı verdiği anda bana adama altın kilit vereceğim bir tane.
Süresi, süresi nasıl işleyecek? Bunu sen manuel mi tutacaksın?
Evet.
Otomatik.
Hayır. Otomatik olacak. Adama altın kilit vereceğim bir tane. O altın kilidi taktığı anda arabaya timer çalışmaya başlayacak.
Anladım.
yirmi dört saat sonra otomatik olarak araba kaybolacak. İçinde itemi varmış. Kendisi arabanın içindeymiş.
Ha, anladım.
Hiç beni ilgilendirmiyor.
Okey okey.
O yirmi dört saat içinde gidecek, arabasında loot yapacak, satacak.
Otomatikmen aynen.
En az bir araba parası biriktirir zaten mantıken. Gelecek buradan bir tane araba satın alacak. Bu kadar.
Artık orası ona kalmış. Yani benim gibi de, benim gibi deli gibi gezerse toplar.
Aynen öyle. İsterse her gün araba kiralasın.
Vallahi toplar. Yani bunun açıklaması da bu. yirmi dört saat sonra kilit otomatikman arabayı yok ediyor diyorsun.
Evet.
Anladım. Başka neler yapmışsın? Onları da gezelim, kontrol edelim. Rent a car kısmı buraya ait değil mi?
İşte rent a car demek araç kiralama demek. Şu orta kısımda o kilit takacağımız araçlar spawn olacak.
Anladım. Burada spam edip teslim edilecek araçlar değil mi?
Evet, doğrudur.
Kiralanıp. Anladım.
Aynen.
Peki buraya geçelim.
Yani o script'in çalışması için benim aracı spawn etmem lazım. Yani aksi takdirde, e, çalışmıyor. Ben onu denedim. Normal, e, sunucudaki araçlarda o kilidi taksan da çalışmadı script.
Olmuyor. Anladım.
Evet.
Peki akü şarj edilir, akü alınır.
Abi şimdi bir sürü garajlarda aküler çıkıyor. İnsanlar bunları almadan devam ediyor.
Evet.
Ya da alıyor, trader'a götürüyor, bir satıyor. Bu ne ya, buna değmez diyor.
Yer kısıt.
O kadar yer kapladığına bilmem neye.
Yer kısıtlı. Aynen.
Evet. Şimdi, e, İsterlerse bu aküleri şarj edebilirim onlara. Hizmet olarak. Aküleri onlara veririm geriye. Onlar da götürürler dolu akü satarlar. Ve daha çok kâr ederler.
Peki fiyat dengelemesi henüz aktif mi?
Ya da isterlerse
Yani, yani kaça şarj edeceksin, kaça satılacak?
abi gene güncel trader'daki fiyata bakarak söyleyeceğim.
Fiyata göre. Tamam.
Atıyorum aküyü, e, full aküyü bin liraya alıyor. Akünün, e, şarjına da ben diyeceğim ki atıyorum üç yüz lira. Anlatabildim mi?
Anladım.
Adam yedi yüz lira kâr etmiş olacak.
Anladım.
Şimdi şöyle bir durum var. Bir de eğer bu süreçle uğraşmak istemezlerse, e, trader kaça alıyor bunu? Atıyorum yüz elliye alıyor. iki yüz elli lira vereceğim, geçeceğim. Ellerindeki boş aküleri toplamış olacağım böylelikle.
A- Anladım. Peki. Peki. Geçelim hemen yanındaki yedek parça olayına.
Evet, garajlarda kapı buluyorlar, lastik buluyorlar, bir şeyler buluyorlar. Benim içeride depom var. Gel istersen ona da bakalım.
Tamam. Orayı da bir göster bize.
Şöyle biraz hızlı geçelim de videoyu uzatmayalım ihtiyar. Şurada depolar mevcut. Leica lastik, Leica kapı, işte Leica kaput, Volkswagen kapı.
Anladım. Bakabiliyor muyuz içine?
Tabii görebiliyorsundur.
Aa, Volkswagen lastikleri de var. Herhalde düzenleme yapacaksın daha sonra bunları.
Tabii tabii burası şu anda, e, benim burada topladıklarım var.
Tamam. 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 Okey.
Şimdi ben bir de burada yan oda var.
Ha burası da akü şarj sistemi herhalde galiba.
Akü şarj sistemi doğrudur. Burada da dört tane akü aynı anda şarj edebiliyorum.
Anladım.
E, bu odayı olduğu gibi dolapla doldurup bu odayı müşteriden gelen ürünlerle dolduracağım. Sonra onları tamir edip yan taraftaki sıfır ürünlerin arasına koyacağım ihtiyar.
Parça, parça olarak. O, bu dolaplara.
Evet, bu dolaplara koyacağız.
Ama orada sanki dolap eksikliği var.
Tabii var var.
Tamam.
Henüz eklenecek bu.
Anladım.
Zaten henüz açılışı yapmadık.
Anladım.
Resmi duyuruyu da yapmadık. Şu an seninle sistemi tanıtıyoruz.
Tamam, okey. Okey. Başka şöyle bir geziyorum.
E ben haliyle burada, burada yaşayacağım için burası da benim şahsi yerim.
Burada kilitli bir yer var. Ha, anladım. Okey.
Aha.
Burası ilgilendirilen bir kısım değil.
Burası benim şahsi.
Gel bu tarafa.
Aynen öyle.
Burayı da aç.
Burası da satış ofisimiz. Bu ofis, e, burada iki tane işte masa var.
E,
Artık iki tane satış temsilcisi olur veya bir tanesi olur, hiç fark etmez.
evet.
E, çay kahve ikramımız var. Ondan sonra meyve suyu ikramımız var.
Gelen dostlarımıza.
İşte müşterilerimize alkol ikramımız var. Genelde viski ikram ederiz. Birer kadeh eğer tatlı satışlarımız olursa. E, burada alışverişimizi burada yapıyoruz. Nakitlerimizi burada çeviriyoruz. E, alışveriş masa üstünde dönüyor.
Anladım.
Sohbetimiz, muhabbetimiz oluyor. Oyuna birazcık daha rol katmış oluyoruz. Bu odada bunun için.
Şimdi bu caddeyi kullanan herkes e, gelip muhabbete eşlik edebilir.
Tabii ki.
Ziyaret edebilir, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Herkese açık bir mekan. Şimdi şu kapıyı açar mısın?
Kesinlikle herkese açık bir mekân. Bir de s Tabii, bir de kesinlikle sınırlamamız yok yani arkadaşlar.
Yer, yerimizin konumunu da bir söyler misin? Ben haritadan göstereceğim.
Tabii, B iki merkeze giderken göl vardır. Herkesin bildiği meşhur göl.
Haritayı açtım.
O gölün, eee, hemen aşağısındaki kalan yol. Çatal'daki sağdaki yol.
Şeye giden yol, e, çimento fabrikasına giden yol.
Çimento fabrikasına giden yol, evet.
Aynen.
Yani kaynaktan gelen suyun gölde toplandığı alanın zaten göle çok yakınız ya haritada görünüyordur şu anda. Gölün karşısı gibi bir yerdeyiz.
Hacı ben bu arabaya girebiliyorum. Senin araban bu.
O benim araba şu anda. O Tabii, tabii.
Kilit yok, kilit tak.
S seninle birlikteyiz diye açtım kilidini.
Şimdi hacı, e, burada parça parça araçlar görüyorum. Bunlar aksesuar mı, satılık mı? Bunlar nedir?
Bunlar nedir biliyor musun? Bunlar, eee, insanlara örnek olsun diye koyduğum araçlar. Yani nasıl araç getirdiğinin bir önemi yok.
Vitrin, vitrin, vitrin.
Evet, vitrin. Nasıl araç getirdiğinin önemi yok. Getir, ben alırım bu arabayı senden. Hiç önemli değil.
Ama burası o zaman olduğu gibi vitrin. Yani bu araçlar da vitrin.
Tabii, tabii, bunlar da vitrin.
Tamam. Aynen.
Bunlar da vitrin. Hatta şöyle çatıda da var bir vitrinimiz. O da ş şekil şükül olsun diye koyduk.
Evet gördüm. Gördüm. O çok en çok hakikaten asortik olmuş orası. Ya oraya diyecek bir şey bulamıyorum.
Evet. Yani çok bence de şık, nezih, güzel bir yer yaptık. İnsanlar eğlensin, biriktirdiği parayı harcayacak yeri olsun ya da daha sık para biriktirip daha iyi şeyler alabilsinler trader'dan. Ya oyunda zaten loot az olduğu için para yapmak çok zor ihtiyar.
Yedek parça. Aynen öyle. Aynen.
Yani iki gün, üç gün, beş gün, on gün derken bir bakıyorsun ulan hâlâ seksen bin yüz bin para birikmiş yani. Çünkü araba yok insanlarda. Araba olduktan sonra araba alan adam hemen fark ediyor zaten.
Abi yok işte ben aynen.
O bir haftada on günde yaptığı parayı iki günde yapıyor.
Şimdi şöyle bak ben e, hani anlıyorum. Ee, Allah razı olsun. Yani buraya gelen bütün güzel insanlara teşekkür ediyorum. Hatta listeyi de ben şöyle ekranda göstereyim. Ee, otuz iki kişiye ulaştık Ömer. Ha, gerçekten büyük bir rehavet var.
Abi
Herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum.
bir de şey değil yani bu arkadaşlar. Geldi, ben gidiyorum yok yani bunların içinde. Hepsi devamlı devam ediyorlar.
Tabii ki tabii ki yani e, gerçekten çok güzel insanlar. E, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bir şey var Ömer'im. Gelen kitlenin e, yüzde doksanı hani beş x on x loot server'dan gelen insanlar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden
Ama demek ki böyle bir server arıyorlarmış ki buraya geldiler abi.
tabii ki ama ben de istiyorum ki yani bak elimden geldiğince e, araç buluyorum, temin ediyorum, şey yapıyorum ama şu olay, şu yaptığın nokta yani gerçekten çok güzel olmuş. Takdir ettim. İnşallah da Buyur.
Evet, seni Seni bir bir noktada düzeltmek istiyorum. Araç buluyorum, temin ediyorum deyince yanlış anlaşılmalara sebep verebilirsin.
Hayır hayır verdim, ilk etap, ilk etap verdim.
Ha, verebilirsin. Şöyle, yani sen gökten onları bulmadın. Sen emeklerinle yaptığın arabaları insanlara iyilik olsun diye verdin.
Ha tabii ki, tabii ki. Bunlar benim, benim videolarda da kayıtlı zaten.
Hah, yani i öyle şimdi ilk defa bu videoyu izleyen birisi denk gelir, öyle bir yanlış anlaşılma olmasın.
Yani yok yok. Tabii. Yok yok. Spam olayı asla yok dostlar bu oyunda. Kesinlikle yok. Admin dışında yani bunları tabii ki admin spam etti vitrin olarak. Yani burada bir trader olayı e, yürürlüğe girdi. Bunu da biz burada Ömer kardeşimle e, sizlere iletmek istedik. Bunu duyuruda da açıklayacağız. Öyle mi Ömer?
Doğru.
Tamam.
Bunu, eee, kendi Discord'umuzda duyuru kısmında açıklayacağız. Muhtemelen, eee, bu gece on iki resetinden sonra bu sistem yürürlüğe girer.
Aktif.
Eee, yarından itibaren de artık, eee, insanlar da aşina olur. Artık devamlı olarak, eee, onların da alışkın olduğu bir düzen hâline gelir.
Ya,
Yeni gelenler şaşırır sadece ama onlar da sunucudaki düzene ayak uydururlar.
ya zamanla burası artık bir şey olur. Yani popülerleşir diye düşünüyorum.
Tabii, tabii, tabii. Ben de.
Yani ben e, altmış yedi liraya, yani sürekli değişen fiyat e, traderlar, ortalama fiyat söylüyorum.
Hı hı.
Ben aracı altmış yedi liraya aldım hacı. Motor takamadım. Gittim Lada'yı altmış yedi liraya aldım.
Evet, yani biliyorum.
Sen biliyorsun.
Eee, şimdi buradan ha, bak çok güzel bir şey söyledin esasında ihtiyar.
Yani.
Buradan elli liraya, kırk liraya gününe göre, trader'daki borsaya göre araç alabilirler. otuz liraya, otuz beş liraya araç alabilirler. Ya, takasa girerler, daha bile avantajlı olabilirler. Hatta ben zırhlı araç da satmayı planlıyorum burada.
Ha, ona değinecektim. P V P bölgesi için e, zırhlı araç.
P V P'ciler için.
Peki onların fiyatları da mı aynı trader'ın şeyine göre değişiklik gösterecek?
Evet. Abi aslında öyle yapmak lazım ama zırha ulaşmak zaten zor. Adam araca ulaşmakta zorlanıyor. Bir de biliyorsun bunların şampuanları lazım takmak için, etmek için falan. Herkeste öyle bir şampuanı yok.
Ama o imkanı sağlayacağız.
Esasında burada Evet, esasında burada, eee, paradan ziyade şampuan devreye giriyor.
Evet.
Eee, bizim burada esas verdiğimiz hizmet bizim kendi şampuanımızdan yararlandırmak olacak.
Anladım.
Eee, o yüzden fiyatı Trader'dan bir tık yukarıda olabilir. Ona şu anda bir şey demiyorum ama mantıklı olan, makul olan evet, makul olan bu.
Zırhlı araçların fiyatları
Zırhı orada komple zırh taktırdığında bir arabaya belki yirmi bin liraya taktırabilir ama ben burada araç başına kırk elli bin liraya zırhlama yapmayı düşünüyorum. Volkswagen'ler biraz daha pahalı olacak çünkü Volkswagen'lerin tekerleklerine de zırh takılıyor.
ön tekerine diye biliyorum.
Evet, evet, evet.
Anladım.
Tekerleklere zırh takılıyor. Öyle bir rakam var kafamda. Onu da, işte, dediğim gibi bu gece on iki restart'ından sonra borsayı takip ederek bir fiyat oturturum artık.
Yani
Sunucudaki arkadaşlar gelip sorduklarında yarından itibaren fiyatlar dengelenmiş olur.
zaten e, zamanla her şey yerine oturacağına inanıyorum.
Evet.
Ee, Ömer'im başka eklemek istediğin bir şey var mı? Yani benim unuttuğum, sormak isteyip de unuttuğum, senin kafanda.
Ya Aslında ekleyeceğim bir şey yok ama şu bu videodan, eee, dolayı soru sormak isteyen arkadaşlar için şöyle bir açık kapı bırakabilirim. Belki akıllarında fikirler, öneriler vardır ya da akıllarında bir şey yapmak istiyorlardır.
Tabii tabii bizim, evet.
Ya bu sunucuda rol döndürebilirsiniz arkadaşlar. Mesela gelin deyin ki bir ilk videoda da bahsetmiştik. Ya ben burada galeri açacağım, bir şey yapacağım diye ona atıf olarak şu anda biz bunu yapıyoruz.
Tabii tabii.
Sizler de bir şeyler yapmak isterseniz, aklınızda varsa bir şeyler. Ya ben geleceğim silahçı dükkanı açacağım. Ya bütün mermileri toplayacağım, bütün silahları toplayacağım, silah satacağım mantığı. Ya da bütün Ha tabii o duracak.
Ama başında o duracak.
O yapacak o işi, o duracak. Bizi hiç ilgilendiren bir durum yok. Ya da diyecek ki ben bütün robotları avlayabiliyorum kardeşim. Bütün, eee, kartları ben satacağım. Ben açar kart dükkanı, yazar duyurudan satar.
Bu kart dediğin K kart.
Ya da Key kart ya da atıyorum, eee, mayın satar, bomba satar. Anlatabildim mi? Yani bunlar esasında lazım, gerekli oyuna. Oyuna lazım olan şeyler.
Yani renk getirir bence.
E, yapan çıkar belki.
Rekabet getirir.
Tabii tabii. Gelsin yeter ki Discord'da desin ki ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Yeri de ayarlarız, şeyi de ayarlarız. Yapar geçeriz abi.
Tamam dostum, eline emeğine sağlık Ömer'im, çok teşekkür ettim katıldığın için.
Abi senin de eline emeğine sağlık. Ben teşekkür ederim böyle, e, video ile bunu duyurup tanıttığın için.
Yani duyuralım ki milletin aklında soru işareti kalsın istemiyorum Ömer'im. Yani şu server'a bir çivi dahi çakılsa admin tarafından özellikle bunu bildirelim ki millet yanlış anlamasın.
Anlıyorum. Hı hı.
Çünkü bazı kesimler anlayabiliyor. Adamın evinde önünde altı tane araç görülmüş.
Hı hı.
Yani bunu dert edebiliyorlar, sıkıntı yapabiliyorlar ki yapmasınlar.
Hı hı. Hı hı.
Onları da anlıyorum. Yani e, anlayışla karşılıyorum herkesi. E, o düşüncelere düşmesinler diye e, bir çivi dahi şu servere çakıldığında haberdar etmekte fayda var Ömer.
Tabii tabii zaten Discord'un duyuru kısmında yapılan tüm, yaratılan tüm itemler orada yansıtılıyor.
Aynen.
Sebebi de şu, bir şey yaratıyorsak mutlaka bir şey denediğimiz içindir ve bildiriyoruz yani.
Tabii.
Eğer orayı görmeyecek pozisyon varsa sohbet içinden bildiriyoruz. Şu yapıldı şundan dolayı diye.
Yani birisi arabasını mesela ben dikkat ediyorum. Birisi arabası buga soksa bile yeni araba spam edildi diye bildiriliyor.
Tabii tabii.
Çünkü yani millet yanlış anlamasın diye hani falancı kişiye araç verdiniz falan demesin diye bunları tek tek ve bu da araçların kodları alınarak bildiriliyor.
Tabii. Tabii tabii.
Heh, aynen.
O araçlar kaydediliyor. O, onun üzerinden yapılıyor. Hatta şöyle bir örnek verelim ihtiyar. Video çok uzayacak mı bilmiyorum da.
Yok, önemli değil, buyur.
Motor, e, düzeltiyorum. Tekne satamayan arkadaşlar vardı. Trader'ları gittik tek tek kontrol ettik. Çünkü hiç araç alışı yok. Alış olmadığı için satış da yapılamıyor.
Evet.
Ee, yedek parça yok.
Yedek parça yok çünkü.
İşte, e, adamın, trader'ın onu alacak parası yok. Bir şeyler bir şeyler. Sebepler sebepler. E, ne yaptık biz o durumda? Ee, bir vatandaş oyunda yoktu.
O olay sadece teknede mi, arabada mı, bilmem ne mi? Kendimiz araba yaratmadık. Vatandaşın arabasını aldık. O vatandaşın arabasının motoru yoktu bu arada. Onu trader'ın dışında duruyordu araç. Kilidini kırdık, sürükledik, götürdük. Ondan sonra, eee, denedik bütün deneyeceklerimizi. Baktık işimizi çözdük. Arkadaşın aracına motor taktık, yerine koyduk. Kilit taktık. I D'si bizde kayıtlı. Duyurudan yazıldı.
Hat-
Sonra vatandaş oyuna girdiğinde benim aracım kilitli dedi.
Hatta ben teslim ettim aracını.
Aracım kilitli dedi. Ondan sonra biz de dedi ki doğrudur, duyuru kısmında iletilmiştir. Hemen geliniyor yanına. Yanına gittik vatandaşın. Tık kilidini teslim ettik. Aa, bir baktı arabada motor var. Biz de ona teşekkür olarak motor verdik. Yani yaptığımız en büyük şey bu oldu. O da adamı riske attığımız için. Çünkü arabada ne item var ona bile bakmadık biz, biliyor musun?
Şimdi şöyle bir şey var dostlar. Araba alış satış, satış yaptığımız için e, bu dostumuzun arabasını da satabilirdik. O risk vardı. Çünkü arabanın bagajında adamın önemli eşyalar olabilirdi.
Evet.
Bu riski ya kobay olarak kullandık o arabayı.
Evet evet. Ya aynen öyle yaptık.
Hakikaten kobay olarak kullandık. Onun karşılığında da o insana o motoru hediye ettik. E,
Ya bir insanın arabasını yok edersin, araba yaratırsın. Tamam bu kadar söylüyoruz da tamam abi özür dileriz senin arabanı yanlışlıkla yok ettik. Al arabanı deriz. Bak burada bir problem yok ama içinde ne item olduğunu bilmiyor.
onu karşılayamazsın.
Karşılayamazsın.
Mümkünat yok. Neler de versen karşılayamazsın.
Belki belki adam para biriktirdi, sandığa koydu. Sandıkta arabasında yani. üç araba alacak parası var belki.
Ya
Anladın mı?
o an adam o an adam hani ne dese haklı.
Bilemezsin.
Doğru mudur?
Doğru doğru kesinlikle.
Aynen öyle. Tamam Ömer'im.
Bö- Böyle bir durumumuz yaşandı. Bunu da dile getirmek istedim.
Okey. Tekrardan eline emeğine sağlık. Tekrardan teşekkür ediyorum katıldığın için.
Çok teşekkür ederim ihtiyar.
Hadi Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere dostlar.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere.